Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlem yüksek tansiyon olanlar için yapılmış bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı alalım. Sürekli yanımızdan ayırmayalım. Bu bir korumadır. Tabi her zaman sağlıksal boyutunu siz en ön seviyede tutun. Bu tamamen bir denemedir. Bana ulaşmak isterseniz ya da ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin açılması, bereketinizin hiçbir şekilde düşmemesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp cüzdanınızda herhangi bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde bereketinizin açıldığını göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.